9. sınıflar matematik dersi 2. dönem 2. yazı soru çözümleri yapacağız sizler için. Sorularımız öğretmenlerin mutlaka size sorabileceği soru kalıplarından oluşan, klasikleşmiş, artık her yazılıda öğrencilerin karşısına çıkabilecek soru kalıplarından oluşan bir yazılı hazırladık. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz. Dikkatle izleyin onun için diyoruz. Birinci soruya bakalım. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 3 katından 30 derece eksik olduğuna göre bu iki açının ölçüleri farkı kaç derecedir? Şimdi tümler açılar toplamı, ölçüleri toplamı 90 derece olan açılara denir. Bütünler diye sorarsa bunlar da ölçüleri toplamı 180 derece olan açılara diyoruz. O zaman açımızın birine x diyelim. Diğeri bunun 3 katından 30 derece eksik. Yani 3x eksi 30. Toplamı 90 dedik. 30'u karşıya atalım. Burası 4x eşittir 120. 4'e böl. X eşittir 30. O zaman bir açımız 30 ise diğeri toplamı 90 diye 60 olacak. Farkları 60 eksi 30'dan 30 derece olacak. Evet, ilk soruyu bu şekilde çözdük. Gelelim ikinci soruya. Doğruda açıyla ilgili karşınıza gelebilecek bir soru kalıbımız var. AE paralel HF, yani şu doğrular birbirine paralelmiş. EAB 120 derece, CDH 140 derece olduğuna göre B açısı kaç derecedir? Şimdi burada A artı B'yi de 80 derece olarak veriyor. Bu da arkadaşlar ne yapacaksınız? Her zaman eğer açı geniş ise dar açıya çevirin. Şimdi 140 derece geniş bir açı. Bunun diğer tarafı yani 180'e tamamla 40 derece olacak. Ayrı şekilde 120'nin arkadaşlar 180'e tamamlıyorum. Bu tarafta 60 derece olacak. Şimdi biliyorsunuz bu türden zikzaklı sorularda sola bakan açılar toplamı sağa bakan açılar toplamı eşit olacak. Şimdi sola bakanlar A artı 60. Sağa bakanlar arkadaşlar B artı 40. Buradan B'yi buraya alayım, 60'ı karşıya alayım. A eksi B. Eksi 20 derece olacak. A artı B'yi de vermişti. A artı B neydi bakalım? 80 derece vermişti burada değil mi? Onu da kullanalım. Alt alta topladık. B'ler gitti. 2A eşittir 60. A eşittir 30 derece olacak. Peki A 30 derece çıktı. A ile B'nin toplamı 80 dereceydi. O zaman B de 50 derece olacak o zaman. Zaten B'yi soruyordu. B'yi bu şekilde bulmuş olduk. Gelelim 3. soruya. Üçgende açıyla ilgili bir sorumuz var. Şunun devamını rahatlıkla görmek için biraz küçültelim. ABC bir üçgen.
BF FE'ye eşitmiş. Zaten şekil üzerinde gösteriyor. CE CD'ye eşit. BAD 36 derece olduğuna göre nereyi soruyor? ADF açısı kaç derecedir? ADF neresi? Hemen bir işaretleyelim. Şurası. ADF. Şimdi biz buna x diyelim. Sorulan yeri ikizkenar üçgen olduğu için buraya da x diyoruz. Ters açılar olduğu için bu tarafa da x yazabilirim. Peki burada da bir ikizkenar üçgen var. BF F'ye eşit. Buraya da x yazabilirim. Ondan sonra iki iç açının toplamı bir dış açı verdiği için x, x daha şurası 2x olacak. Şimdi A, F, D üçgeninde iç açılar toplamı yapıyorum. Bakın 2x buradan, x buradan 3x. Artı 36 eşittir 180. 3x eşittir. Karşıya atalım. 180'den 36'yı çıkaralım. 144. 144'ü 4'e bölelim. Pardon 3'e bölelim. 3'e bölünce 48 derece olacak. Zaten bize sordu. ADF açısını bulmuş olduk. Cevabımız 48 olacak. Evet, geldik dördüncü soruya. Üçgende açıkenar bağıntılarıyla ilgili çokça sorulan soru tiplerinden biri olan bu soru tipine bakalım. Şimdi kenarları vermiş 4, 9, 8, 5. Buna göre diyor ki x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Şimdi yukarıdaki üçgenden ne yapıyorduk? X bulunduğu kenarların farkından büyük. Yani 9'dan 4 çıktı 5. Toplamından küçük. 9 artı 4 13. Peki aşağıdaki üçgenden de bakalım. X yine farkları 3. Toplamları bakıyoruz. 8, 5 daha 13. Şimdi zaten farklı çıkmadığı için, yani aynı çıktığı için burada ne yapacaksınız? İkisinin de kesişimini yapacağız. Yani sağ taraf aynı çıktı. Yani 13 çıktı zaten. Orası zaten 13. Peki diğer taraftan ne yapacağız? Burada da büyük olan sayıyı alıyoruz. 5'i alıyoruz. Demek ki x 5 ile 13 arasında. X'in alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bu aralıktaki tam sayılar 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 olacak. Yani kaç tane oldu arkadaşlar? 7 tane. Ya da şöyle de yapabiliriz kısaca. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırız. Bir de 1 çıkaracağız. Çünkü sınırlar dahil değil. Sınırlar dahil olsaydı 1 çıkarmamıza gerek yoktu. Buradan da 7 bulunur. Geldik 5. soruya. Üçgende benzerlikle ilgili bir sorumuz var. Dik üçgende benzerlik. Bu sorudan da mutlaka karşınıza çıkar. Mutlaka arkadaşlar bu soru çıkar. Bunu çözün mutlaka. Bu tür soruya dikkat edin.
Şimdi burada bir dik üçgenimiz var. Bakın bir kenarımız 5, bir kenarımız 12. Biliyorsunuz 5, 12, 13 özel dik üçgeni vardı. O zaman şu BD'ye 13 yazalım. 11'i de vermiş. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi benzerliği nasıl kuracaksınız? Ona gelelim. Bu dik üçgende şu açıya A diyorum. Diğer açıya da B diyorum. Zaten şurası da 90 dereceydi. Şimdi bu küçük üçgende A var, B var, bir de 90 derece var. Büyük üçgene bakın. 90 var, A var. Demek ki şu C köşesi B olmalı. Benzerliği kuralım. Hangi üçgenler benzer? BED üçgeni ile ABC üçgeni. Şimdi küçük üçgende A'nın karşısına bakalım. 5 var. Şimdi büyük üçgende A'nın karşısını bilmediğim için bunu kullanmayalım. Yani buradan hareket etmeyelim. Elimize bir şey geçmeyecek. O zaman B'den yürüyelim. B'nin karşısına bakıyorum burada. 12. Büyük üçgende B açısının karşısına bakıyorum. Tabii şurayı toplamanız lazım. 24. Şimdi küçük üçgende 90 derecenin karşısı 13. Büyük üçgende 90 derecenin karşısı 12 artı x. İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirin, daha rahat çözersiniz soruyu her zaman. Şimdi içler dışlar yapalım. O zaman x artı 12 eşittir 26. 26'dan 12 çıktı. Cevabımız 14 olacak arkadaşlar. Şimdi benzerlikle ilgili bir soru kalıbımız daha var. Bundan da mutlaka karşınıza gelecektir. Buna da dikkat edin diyoruz. Şimdi burada uzunlukları zaten şekil üzerinde vermiş. 7, 18, 3, 6'yı x ve y'yi vermiş. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Bir de şu iki açı birbirine eşitmiş. Eşit olan açıya A diyelim bir kere biz. Bu küçük üçgende diğer açılara B diyorum. Bir de C diyorum. Şimdi küçük üçgende açılarımız A, B, C. Büyük üçgene bakalım. A var, B var. O zaman şu köşe kaldı. Bu köşede C. Şimdi eğer açılar tamamen aynıysa bu üçgenler benzer üçgenlerdir. Benzerlik kuralını kullanacağız burada da. Şimdi yapalım. Bakıyorum B'nin karşısı 6 bölü. B'nin karşısı büyük üçgende 18. Demek ki 1'e 3 oran var 18 olduğu için. Şimdi bakalım A'nın karşısı 7. Burada A'nın karşısı, tabii buranın hepsini alıyorsunuz. Y artı 3. Sadeleştirin. 1 bölü 3. İçler dışlar yaptık. Y artı 3 eşittir 21. 21'den 3 çıkarınca Y 18. Yine 6 bölü 18 B'nin karşılarını oranlarsanız bu sefer C'nin karşısı kalmış. C'nin karşısı 3. Büyük üçgende C'nin karşısı x artı 7. Yine sadeleştirdik. 1'e 3 içler dışlar yaptık. X artı 7 eşittir 9. Buradan x 2 çıkacak. X artı y'yi soruyordu arkadaşlar. X artı y 20 olur değil mi? 18 2 daha 20 olur.
Gelelim 7. soruya. Burada Thales benzerliği var. Bu benzerliği yapmak biraz daha kolay. Burada tabii şu tabanların birbirine paralel olması lazım. Orada vermiş DE paralel BC. Buna göre x artı y nedir? Şimdi sağdakilerin oranı soldakilerin oranına eşit olacak. Yani 6 bölü 3 eşittir 8 bölü x yapalım. Sadeleştirdik. Şurası 2, burası 1. İçler dışarı yaptık. 2x eşittir 4. Pardon 8. 2'ye böl x 4. X'i bulduk. Peki y'yi nasıl bulacaksınız? Eğer ortadaki tabanları oranlıyorsanız, yani 4 bölü y yapıyorsanız yukarıdan aşağıya doğru toplayarak iniyoruz. Yani 6 bölü 6, 3 daha 9 yazıyoruz. Sadeleştirelim. 2 bölü 3. İçler dışlar yaptık yine. 2y eşittir 12. Buradan y eşittir 6 çıkacak. X artı y'yi soruyordu. 6, 4 daha cevabımız 10 oluyor. Gelelim 8. soruya. Üçgende açıortayla ilgili bir sorumuz var. Dış açıortay burada kullanacağız. 3, 5 ve 6'yı vermiş. Dış açıortayımız var. Buna göre x kaçtır? Burada da arkadaşlar şu üçgenin bir dış açıortayı var. Şimdi açıortayımız bu. Kenarların oranı yani 3 bölü 6 eşittir. X bölü diyorsunuz. Toplayarak gidiyoruz. X artı 5. Yine sadeleşlik yapıyoruz. 1'e 2. İçler dışarı yaptık. 2x eşittir x artı 5. X eşittir 5 olacak burada. Geldik 9. soruya. Üçgende kenar ortayla ilgili bir sorumuz var. Ağırlık merkezi ile ilgili yani. Bununla da ilgili karşınıza soru gelecektir. Şimdi ağırlık merkezinin özelliği neydi? Kenara 1 birim, köşeye 2 birim uzaklıktaydı. Şimdi şekilde verilenlere göre BG 6, DG 2 olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi GD 2 ise köşeye 2 birim, yani 2 katını alıyoruz. AG 4 olur. Aynı mantıkla ağırlık merkezi köşeye 6 birim, o zaman kenara yarısı olacak 3 birim. Şimdi burada 3, 4, 5 3 özel üçgeni var. O zaman AE 5 olur. Şimdi G ağırlık merkezi olduğu için şu çizgimiz BE çizgimiz kenar ortay. Kenar ortay ne demek? Şu iki çizginin eşit olduğunu gösteriyor. Yani kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Dolayısıyla x de 5 olacak. Geldik 10. soruya. Üçgende Öklit bağıntılarıyla ilgili mutlaka karşınıza gelebilecek soru tiplerinden biri de bu. Şimdi ABC dik üçgen, iki tane dikliğimiz var. Pardon, 3 tane dikliğimiz var burada. AB, AC, AB, BD, AD de BC'ye dikmiş. BH2, HC 8 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi Öklit bağıntıların birincisi şu. Yüksekliğin karesi yani h kare soldaki sayı çarpı sağdaki sayı yani 2 çarpı 8 yani 16. Kaçın karesi 16 biliyorsunuz? 4'ün. Demek ki h 4. Şurası 4.
Yine burada da aynı mantığı kullanıyoruz. Çünkü dik üçgende diklik var. Bu sefer burada yüksekliğimiz 2. Hangi üçgende? A, B, D üçgeninde kullanıyoruz. Yüksekliğin karesi yani 2'nin karesi yine soldaki sayı çarpı sağdaki sayı yani 4 çarpı x. Buradan 4 eşittir 4x. Her tarafı 4'e bölerseniz x 1 çıkacak. Cevabımız 1 oluyor. Geldik 11. soruya. Özel üçgenlerle ilgili bir sorumuz var burada da. ABC üçgen, ACB açısı 60 dereceymiş. AB 16 birim, BD 6 birim olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi 60 dereceyi gördük, hemen A açısından bir diklik indiriyoruz şuraya. Dik çizdik. Peki bu köşe 90 oldu. Burası 60 ise o zaman şurası 30. 30 60 90 üçgenin özelliği neydi? Şurada özetleyeyim ben size. Hatırlatmış olayım. 30 60 90 üçgeni. Özellik şu: 90'ın karşısı 2A ise 30'un karşısı yarısı yani A, 60'ın karşısı kök 3 katı yani A kök 3 olur. Burada da aynı mantık var. Şimdi 90'ın karşısı 16, 30'un karşısı bunun yarısı yani 8 olacak. Arkadaşlar dikkat ederseniz bir sıkıntı oldu burada. BC 6 iken biz oradan dik çizince diklik şeyi geçti. Yani 6 idi. Biz 8 bulduk. Demek ki buradan çizemiyoruz. Hemen buradan düzeltelim. Silelim buraları. Şöyle geri alalım. B'den çizelim bu sefer. Oradan çizersek olacak şimdi. Evet, B'den bir dik çiziyoruz. Şöyle 90. O zaman şurası 30 derece. Şimdi hipotenüsümüz yani 90'ın karşısı 6. O zaman 30'un karşısı yarısı yani 3. 16'dan 3 çıkardık. Şurası o zaman 13. 60'ın karşısı ise bunun kök 3 katı yani burası 3 kök 3. Hemen şu üçgende bir Pisagor bağıntısı yapalım. Yani x kare eşittir 13'ün karesi artı 3 kök 3'ün karesi. X kare 13'ün karesi 169, 3 kök 3'ün karesi 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Toplayalım. Arkadaşlar toplarsak 6, 196 yaptı. 196'da 14'ün karesi olduğu için cevabımız burada 14 olacak. Evet, geldik. Biraz da denklem ve eşitsizliklerle ilgili karşınıza soru gelebilir. Onunla da ilgili 3 tane soru hazırladık. 12. soru %70'i su olan 10 kilogram tuzlu sudan 2 kilogram alınıp yerine tuz koyarsak yeni karışımın tuz oranı kaç olur? Şimdi %70'i tuzlu suyun 10 kilogrammış. O zaman bunu 2 kilogramını alırsak 8 kiloya düştü. Ne yapıyorduk? Yüzde çarpı madde miktarı 70 çarpı 8. Artı bunun yerine 2 kilo tuz katıyoruz. Tuzun yüzdesi %100'dür değil mi?
Çarpı 2 kilo olduğu için 2 ile çarpıyoruz. Sonra son yüzde çarpı toplam madde miktarı. 8 vardı, 2 de ekledik, 10 diyoruz. Şimdi şurası sadeleştirerek gidin daha iyi olur. Her yerden bir sıfır silebiliriz. Tabii ki. Silince 8 kere 7 56 artı 10 kere 2 20 eşittir y. Y o zaman ne çıktı? 76 çıktı. Demek ki %76'ya çıkıyor tuzluluk oranı. Gelelim 13. soruya. A ve B şehirlerinin arası 300 kilometredir. A'dan 60 kilometre bölü saat hızla hareket eden bir araç B şehrindeki işine 2 saat geç kalıyor. Bu aracın B şehrine zamanda varabilmesi için hızı kaç kilometre bölü saat olmalıdır? Şimdi 300 kilometreydi, 60 ile gidiyor. 300'ü 60'a bölersem arkadaşlar buradan 5 saat oluyor. Demek ki bu insan 5 saatte gidiyor. 2 saat geç kalıyor. O zaman 5'ten 2'yi çıkardık. 3 saatte gitmeli bu mesafeyi. O zaman 300'ü 3'e bölersem 100 ile gitmeli ki bu insan işine zamanında yetişsin. Cevabımız 100 oluyor onun için. Geldik 14. ve son soruya. Yine yüzdelerle ilgili bir sorumuz var. Yaş üzüm kuruduğunda %30 fire vermektedir. Buna göre 210 kilogram kuru üzüm elde etmek için kaç kilogram yaş üzüme ihtiyaç vardır? Şimdi bu çözümünü size bırakıyoruz, bu sorunun çözümünü. Aşağıda yorum kısmına arkadaşlar, videonun altındaki yorum kısmına soruyu çözebilenler yorum yaparsa, çözümü yazarsa en iyi çözümü yapanın arkadaşlar çözümünü sabitleyeceğiz. Oradan bakıp cevabına ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.